Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 22 Şubat Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Türkiye ve Suriye'deki depremler çok sayıda çocuğu yetim bıraktı. Geçtiğimiz 6 Şubat Pazartesi günü Türkiye ve Suriye'de bölgedeki yapıları yerle bir eden ve yaklaşık 47 bin insanın hayatını kaybettiği deprem felaketi sayısız çocuğu da yetim bıraktı. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF'e göre 2,5 milyonu Suriye'de olmak üzere Türkiye ve Suriye'de 7 milyondan fazla çocuk depremden etkilendi. Peki bu çocuklar hangi koşullar altında yaşıyor ve neye ihtiyaçları var? Kahramanmaraş merkezli depremler Türkiye'deki 11 ilde ve Suriye'nin kuzeyinde yaşayan çocukları da hem fiziksel hem de psikolojik açıdan etkiledi. Deutsche Welle'ye konuşan UNICEF Türkiye Çocuk Koruma Bölümü Başkanı Gray, depremden etkilenen milyonlarca çocuğun insani yardıma ihtiyaç duyduğunu söyledi. Deprem bölgesindeki çocukların çoğunun çok zor fiziksel koşullar altında bulunduğuna dikkat çeken UNICEF Türkiye Çocuk Koruma Bölümü Başkanı Gray, çok sayıda çocuk evlerini ve yaşadıkları çevreyi kaybetti ve bölge inanılmaz soğuk. Geceler soğuk. Çadırlarda, geçici barınaklarda ve çoğu kez sokakta uyuyorlar çünkü evlerine dönmeye korkuyorlar, dedi. Gray, bölgede giysiye, barınmaya, ısınmaya, battaniyeye, ısıtıcıya, yiyecek ve suya ihtiyaç olduğunu belirterek özellikle çocuk giysilerine ve kız çocuklarının regl dönemleri için hijyen ürünlerine acilen ihtiyaç duyulduğunu söyledi. James Gray, deprem bölgesindeki çocukların psikolojik olarak desteklenmesi gerektiğine de işaret ederek istikrara, güvene ve ilgiye ihtiyaçları olduğunu söyledi. Bunların kendileri için öncelikli olduğunu ifade eden Gray, her çocuğun psikososyal desteği aldığından emin olunması gerektiğini kaydetti.
UNICEF Çocuk Koruma Bölümü Başkanı Gray, ailelerinden ve sevdiklerinden ayrı düşen çocukların ailelerine yeniden dönmeleri için de büyük çaba gösterdiklerini sözlerine ekledi. Değerli dinleyiciler, bilinen deprem riskine rağmen Türkiye'nin ilk nükleer reaktörünün bu yıl devreye girmesi planlanıyor. 6 Şubat felaketi ilk bakışta Akkuyu projesini etkilememiş gibi görünüyor. Batı Asya'da on binlerce kişinin ölümüne neden olan yıkıcı deprem uluslararası dikkatleri bölgenin tektonik doğal afet riskine yeniden çekti. Mersin ilinin Akdeniz kıyısı depremden etkilenen kasaba ve köylerden uzak değil. Türkiye'nin ilk sivil nükleer santralinin temeli 2015'te burada atıldı. Rus devlet şirketi Rosatom tarafından inşa edilen Akkuyu, 6 Şubat'taki ilk depremin merkez üssü olan Gaziantep'in yaklaşık 400 kilometre batısında bulunuyor. Değerli dinleyiciler, artık Almanya'ya dönebiliriz. Tereyağı fiyatlarında gizemli iniş ve çıkışlar yaşanıyor. Önce tereyağı fiyatları patladı. Birkaç ay sonra tekrar 70 sent düştü. Uzmanlar gıda şirketlerinin kar elde etmek için fiyatları alt üst ettiğine inanıyor. Şimdi ise Alman medyası düşen tereyağı fiyatlarına şaşırıyor. Örneğin Aldi marketlerinin tereyağı fiyatlarında 70 sent indirim yapmasının ardından diğer marketlerin de benzer indirimlere gitmeleri basında şaşkınlık yarattı. Tereyağında fiyat indirimi nedeniyle marketlerden çok sayıda tereyağı alındığı açıklandı. EDK marketleri Kuzey Hessen sorumlusu Kolja Terhorst kimi müşterilerin 10-15 paket tereyağı satın aldığını söyledi. Tüketiciler arasında olumlu olan bu gelişme bazı soruları ortaya çıkardı. Uzmanlar gıda maddeleri piyasasında bu çıkış ve inişleri anlamakta ve açıklamakta zorlanıyor. 2022 Ocağı'nda 1 euro 65 sent olan tereyağı fiyatının 2022 Eylül'ünde 2 euro 29 sente çıkması, şimdi ise 1 euro 59 sente düşmesi karşısında ekonomi uzmanı olarak açıklanan kişilerin bu işin mantıklı bir açıklaması yok demelerine yol açtı.
Ancak sıradan tüketicilerle yapılan söyleşilerde işin gerçeği ortaya çıkıyor. ARD kanalının haberine göre örneğin Eva Maria Mihlens adlı bir tüketici firmaların korona pandemisiyle Ukrayna savaşını fırsat bilerek daha fazla kar yapmak için fiyatları artırdıklarını ve bu fiyat artışına karşı insanların olağanüstü durum nedeniyle sokaklara çıkmadığını söyledi. Sırf daha fazla kar yapmak için fiyatları yükseltip azaltan bütün büyük market tekelleri son 2 yılda olağanüstü cirolarla kasalarını doldurdu. Bilinen gerçek şudur ki sistemin mantığına göre ne zaman krizler ortaya çıksa o zaman bu rant ve kar için kullanılır. Günümüz realitesi budur ve son deprem felaketinde görüldüğü gibi kar yapmak uğruna cesetler üzerinde gezinenleri teşvik eden ama mağdurları daha da mağdur bırakan bir ekonomi sistemi ayakta kaldığı müddetçe bu pespaye düzen mağdur yaratmaya devam edecek. Son yoksulluk araştırmasına göre dünyanın en zengin ülkelerinden birisi olan Almanya'da her 5 çocuktan birisi ve her 4 gençten birisi akut yoksulluk tehlikesi altında. Araştırma özellikle 25 yaş altındakiler arasında yoksulluğun yaygınlaşmakta olduğunu gösteriyor. Kassel'deki sayılar ise yükselmeye devam ediyor. Buna göre Kassel'de çocukların %28'i, gençlerin ise %11'i yoksul. Bu sayılar Hessen'deki en yüksek yoksulluk oranı anlamına geliyor. Kassel Belediyesi'nden yapılan açıklamada sayıların yükselmesinin doğrudan mülteci sayısının artmasıyla bağlantılı olduğu ifade edildi. Korona pandemisi ve enerji kriziyle bu durumun daha da kötüleştiğini belirten Çocuk ve Gençlik Encümeni Maiş, çocuklar arasında yoksulluğun yaygınlaşmasını kabul etmemeliyiz dedi. Çocukların yoksul olmasının temel nedenlerinden birisinin ebeveynlerinin işsiz olması ve dar gelirli kesimler arasında yer almasıdır diyen Maiş, Kassel Belediyesi'nin artan yoksullukla farklı biçimlerde mücadele ettiğini iddia etti. Belediye yetkilileri sonbaharda yoksulluğa karşı Kassel Paktı kurulduğunu, böylece yoksullukla mücadelede yerel olanakların koordine edildiğini ve nokta atışıyla yardımların en fazla ihtiyacı olan kesimlere yönlendirildiğini ileri sürdü. Basında da çocuklar ve gençler arasındaki yoksulluk oranları konusunda farklı sayılar yer aldı. Almanya'da yoksulluktan etkilenen çocuk ve gençlerin sayısı hesaplama yöntemlerine göre 1 milyon 900 bin ile 2 milyon 800 bin arasında değişiyor.
Ancak sorumlu bakanların Alman parlamentosunda yaptıkları konuşmalarda geçen sonbahar ayında 4 milyon 100 bin çocuk ve gencin yoksulluktan etkilendiğini açıklamaları basında pek yer almadı. Bu sayıları Alman parlamentosunun oturum tutanaklarında okumak hala mümkün. Bertelsmann araştırmasına göre Almanya'daki genç yetişkinlerin %7,1'i, yani 25 yaş altındaki 432 bin genç vatandaş parası alıyor. Bu da gösteriyor ki sermaye kesimlerinin siyasi temsilciliğini yapan hükümetler yoksullukla değil, yoksullarla mücadele ediyor. Fransa'da 2017 yılından beri Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Macron, emeklilik yaşının kademeli olarak 62'den 64'e yükseltilmesinde ısrar edince halk sokaklara döküldü. Macron hiç değilse reformcu Cumhurbaşkanı olarak tarihe geçmeyi hedeflerken halktan Macron istifa sesleri yükselmeye başladı. Başta Paris olmak üzere Fransa'nın çeşitli bölgelerinde milyonlarca insan Macron'u emeklilik yasasında reform planından vazgeçirmek için sokaklara döküldü. Türkiye'de vatandaş lokantada yemek yemeyeceksin, evinde yiyeceksin kardeşim, şükredeceksin derken Fransa'da biz hayatta kalmak değil, yaşamak istiyoruz diyen göstericiler emeklilik yaşının yükseltilmesine hayır dedi. Fransa'da şu anda geçerli yasalara göre emeklilik yaşı 62. Macron bu yıl itibariyle kademeli olarak emeklilik yaşının 2030 yılına kadar 64'e yükseltilmesinde ısrar ediyor. Anayasa Mahkemesi, ırkçı faşist parti AfD'ye ait Desiderius Erasmus Vakfı'na devlet desteği verilmemesinin eşitlik ilkesiyle bağdaşmadığına karar verdi. Alman parlamentosunda bir dönemden fazla temsil edilen partilere yakın vakıflara devlet bütçesinden yardım verilirken 2017 yılında ilk kez parlamentoya giren ve 2021 yılındaki seçimleri de kazanan ırkçı faşist parti AfD'ye ait Desiderius Erasmus Vakfı'na yardım yapılmamıştı. Gerekçe olarak ise 2022 yılında bütçe yasasına getirilen devlet desteği ancak tüm işlevleri boyunca Alman Anayasası'nda öngörülen şekilde özgürlükçü, demokratik temel düzenleri savunacaklarına dair paragraflarında yer alan vakıflara yapılır ek düzenlemesi gösterilmişti. AfD ise söz konusu ek düzenleme nedeniyle kendilerine destek verilmemesini Alman Anayasa Mahkemesi'ne taşımıştı. Anayasa Mahkemesi ise ırkçı Faşist Parti AfD'ye ait Desiderius Erasmus Vakfı'na devlet desteği verilmemesinin eşitlik ilkesiyle bağdaşmadığına karar verdi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.